Kara hudut kapılarını hız kesmeden yeniliyor. Yunanistan'a açılan Pazarkule sınır kapısında inşaat çalışmalarına başlandı. Gelecek yıl tamamlanacak çalışmayla Pazarkule'deki peron kapasitesi üç kat artacak.
Gurbetçiler ve Türkiye'ye karayoluyla gelen turistler daha konforlu geçiş yapabilecek. İhracatın yükünü taşıyan tırların gümrük işlemleri kolaylaşacak. Edirne'deki beş sınır kapısından üçü ard arda modernize edildi. Böylece Kapıkule, Hamzabeyli ve İpsala'da işlem hızı iki katına çıktı. Sırada Pazarkule sınır kapısı var. Hazırlanan projeyle yerleşke dört bin üç yüz metrekareden yirmi iki bin metrekareye genişletiliyor. Bina ve peronların temelleri atıldı.
Gümrük kapısının kapasitesinin arttırılması hem sınır ticaretine hem de turizme katkı sağlayacak.
Hali hazırda iki olan peron sayısı üç giriş üç çıkış olmak üzere altıya çıkarılıyor. Yunanistan'a açılan kapının geçiş kapasitesi böylece üç kat artacak. Kaçakçılığın önlenmesi için daha kapsamlı arama hangarı inşa ediliyor. Sosyal alan ve personel binaları da yapılıyor. Dönüşümün gelecek yıl tamamlanması planlanıyor.